Selam arkadaşlar, kanalıma yeniden hoş geldiniz. Ben Alvin ASMR. Bugün başlıktan da gördüğünüz gibi birlikte bir soru cevap videosu çekeceğiz. Çünkü artık vaktinin geldiğini düşünüyorum. Belirli bir izleyici kitlesine ulaştım. E madem takip ediyorsunuz, takip ettiğiniz kişiyi biraz tanıyın diye biraz böyle tatlılardan gitmek istedim bugün soru cevap videosunda. Sorularım var, onları cevaplayacağım. Yani biraz klişe sorular geldi. Hani ismin ne, kaç yaşındasın gibi. Onun dışında değişik sorularım da var. Onları da cevaplayacağım. Ve artık hazırsanız videoya geçebiliriz. Şimdi ilk sorum. Alvin ASMR kimdir? Alvin ASMR 22 yaşını yeni bitirmiş, 23 yaşına girmiş. Ankara'da doğmuş, büyümüş. Üniversite için İstanbul'da ikamet eden birisi. Ve YouTube'u, YouTube gibi platformlarda kendini göstermeyi de seven birisi. Alvin ASMR'ın kendisinde olmasını sevdiği ve kendisinde olmasını sevmediği iki tane huyu. Alvin ASMR aslında çok fazla insanlarla kaynaşabilen, espri anlayışı yüksek, girdiği ortama komiklik veren. Arkadaş grubunda hep vardır ya böyle insanlara komiklik verir, ortamın rengiymiş gibi olur. Ben aslında kendimde bu huyu görüyorum ve bu huyumu gerçekten seviyorum. Yani ben çok fazla monoton takılmayı seven bir tip değilim. Yani bu sebepten ötürü benimle takılan insanlar da çok fazla hani monoton olmazlar. Biraz ortamın heyecan adamıyım diyebilirim. Kendimde sevmediğim huyum, çok fazla bir şeyleri kafaya takıyorum. Yani ya kafaya takıyorum ama şöyle çok fazla olayları dramatize etmemeye çalışıyorum. Yani bir olay varsa ben onu kafama takıyorsam sağlıklı düşünüp o olayı kafamda çok fazla büyütmemeye çalışıyorum ama her ne kadar böyle bir tutum sergilesem de ister istemez o olayı kafaya takıyorum ve gerçekten bazen çok hani altı boş olaylar olabiliyor. Yani düşünülmesi çok gereksiz olan birçok konuyu kafaya takabiliyorum.
Şimdi sorumuz neden YouTuber olduğundu. Ya ben zaten YouTube'da çok fazla bulunmayı seven birisiyim. Yani YouTube'a içerik üretmeyi de seviyorum. Tamam, okuduğum bir bölüm var. Yani çizgisi belli olan bir hayatım var. Ama hani illa ki ister istemez kendimize bir heyecan arıyoruz, bir hobi arıyoruz. YouTube'u ben aslında benim hayatımın çok başrolünde olan bir hobi olarak görüyorum. Şu an para kazanmıyorum. Ama para kazanıp bu kanalı çok daha büyütmeyi de amaçlıyorum. Yani gerçekten o kadar büyütmeyi amaçlıyorum ki. Yani bir ajansa da bağlı olabilirim. Yani bunlar benim aslında hayallerim ama aynı zamanda geleceğe dönük olarak yaptığım da planlarım. Yani bunların planını yapıyorum. İnsanlarla iletişim kurmayı da zaten seven birisiyim. Mesela bana şey eleştirisi gelir. Annem, ablam mesela bana o kanalda neden yüzünü göstermiyorsun derler. Hani sen yüzünü göster, senin ne kadar sempatik bir insan olduğunu görürlerse yani o kanal daha hızlı büyür diyorlar. Yani aslında ben de hemfikirim bu konuyla. Ama yüzümü göstermek için bilmiyorum, biraz daha zaman var gibi geliyor. Ha, bilmiyorum, belki hani bir anda yüzümü gösterdiğim bir video çekebilirim. Ama bir süre daha birkaç videom böyle devam edebilir. Aslında bu kanalın gidişatına bağlı. Mesela 1000 aboneyi geçtikten sonra belirli gerçekten büyük bir takipli kitlem olduktan sonra hani tabii ki yüzümü göstermek istiyorum. Ancak şu an için pek kendimi yüzümü göstermeye hazır hissetmiyorum. Ama sizinle iletişim halinde olmak, ay konuşamadım. Sizinle iletişim halinde olmak gerçekten beni mutlu ediyor yani.
Ve son olarak <clears throat> tek bir tane kaldı. Sorularıma bakayım cevaplayabileceğim başka. Nasıl sorular var? Unutamadığın ve unutmadığın iyi veya kötü zamanların nelerdir? Şimdi benim hayat ay var ya, yani her yerim yapış yapış oldu. Ama peçete kullansam çok bir faydası olacağını düşünmüyorum. Peçete de yapışır. O yüzden elimle direkt alıyorum. Hayatımda unutamayacağım güzel bir anım. Ya ben çok fazla arkadaş yanlısı bir insanım ve biz kalabalık kardeşiz. Onlarla güzel vakit geçirmeyi severim. Mesela ablamla birlikte Antalya'da gün batımında deniz kenarında çok lüks otellerin içerisinde oturup bir kahve içmiştik. Ben bunu hala söylerim. Evet, çok saçma gelebilir, çok basit bir şeymiş gibi gelebilir. Ama o deniz kenarında gün batımını izleyerek içtiğim kahve mesela beni çok mutlu etmeye yetti. Çünkü ben ortam seviyorum, ortam adamıyım. Yani bir kahveyle güzel bir denizde gün batımıyla bile benim etkilenmem mümkün. Yani ortam insan olduğum için çok fazla büyük bir şey olmasına gerek yok. Çok küçük bir şeyle bile ben çok mutlu olurum ve o şey belki benim unutamayacağım, tadının damağımda kalacağı güzel bir anım haline gelebilir. Yani çok küçük şeylerden mutlu olan birisiyim ve bunun gibi birçok anım var aslında. Yani soruya kısaca cevap olarak böyle söyleyebilirim. Bu arada mikrofonumun detayı yani ya gerçekten mikrofonu çok fazla ağzıma yakın tutmayınca yani o istediğim ses çıkmıyor. ASMR sesi. Ama bana kendime çok yakın tutabileceğim de çok fazla bir şey yok. Nereye sabitleyebilirim diye öyle etrafa baktım. Sonra baktım ağzıma yakın duran <laughs> pipetimin ucu vardı. Dedim ben pipetimin ucuna bunu saplayayım. İçeceğimi böyle de içerim. Maksat zaten güzel ses çıkması değil mi yani? <laughs> Neyse, siz zaten böyle şeylere takılmazsınız bence. Benim takipçilerim takılmaz pek fazla sanmıyorum.
Arkadaşlar yemeği içmeyi bitirdim. Ancak cevaplamam gereken son sorum vardı. O da hayatında yaşadığın hiç kötü bir anın var mı sorusuydu. Aslında tabii ki hayatımda hiç unutamadığım travma etkisi oluşturan anım var. Yani bence her insanın vardır. Ancak benim sizlere tavsiyem ve bu tavsiyem başta kendimedir zaten. Arkadaşlar kötü anılarınızı çok fazla anlatarak zihninizde yer edinmesine iyice izin vermeyin. Tabii ki birileriyle paylaşın. Ama mesela ben şu an kötü anımı bu kanalda anlatıp bu kötü anıyı benim hayatımda çok büyük bir yer edinmesini sağlamayacağım. Yani ben bu videoya baktığımda mesela o kötü anımı hatırlamak istemiyorum. Hani bu yüzden kötü anımı size anlatmayacağım. Ve hepimizin böyle bir tutumda olması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü aklımıza gelen düşünceler, biz onlara ne kadar değer verirsek o şekilde bizi üzebilirler. Yani bu sebepten ötürü ben bu kötü anıma değer vermiyorum. Burada da anlatmak istemiyorum. Ben şu an gerçekten iyice psikoloğa bağladım. Her neyse, böyle tatlı bir konuda bir de kötü bir anı bence olmasın, anlatmayayım yani. Ne güzel arkamda güzel ışıklarım, kadife koltuğum, şekerlerim yani çilekli süt içtim abi, normal süt bile değil. O derece tatlı bir video oldu. Kötü anıyla kapatmayayım yani. Kötü anıyla kapatmasam da videoyu kapatayım artık. Buraya kadar izlediğiniz için hepinize gerçekten çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı ve yorum bırakmayı unutmayın. Sizlerden gördüğüm her yorum gerçekten beni çok mutlu ediyor. Ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.